Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Cemre Solmaz'ın saçını boyayacağız. Hadi geçelim. E, bir tane uygulamayla e, boyayacağız. Hangi renk olsun? Sarı renk. Mi? Hangi renk olsun ki? Şeyi ayarlayalım. Sarı renk olsun. Öyle bir tane tercih ettim. Cemre Solmaz'ı hiç sarı saçla görmedim. Bakalım nasıl olacak. İnşallah taşırmayız. Taşırırsak e, sileceğim ben. Evet. Gözlerini de yapalım. Birazcık. Olacak mı? Boyadık. Ruj yapalım. İnşallah olur. Taşırırsak düzelteceğiz. Ay evet. Şey yaptık arkadaşlar. Belli oluyor zaten. Taşırmışız. Düzeltelim biz. Düzeltelim. Taşırmışım. Belli oluyor zaten. Arkadaşlar böyle oldu. Başka kimlere yapayım? Ee, yorumlara yazın. Görüşürüz.